Aydın Medinova Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Uzman Doktor Ziya Öztürk'e acı veda. Yaklaşık bir senedir yakalandığı kanser hastalığı ile mücadele eden uzman doktor Ziya Öztürk yaşam savaşını kaybetti. Öztürk için görev yaptığı Medinova Hastanesi'nde anma töreni düzenlendi. Törene Öztürk'ün ailesi, Medinova Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Özkan, Başhekim Fatih Kahvecioğlu, mesai arkadaşları, hastaları ve çok sayıda seveni katıldı. Tören uzman doktor Ziya Öztürk'ün özgeçmişinin okunması ile başladı.
Eş, baba, abi, arkadaş, her şeyden önce önemlisi olan değerli bir insan Ziya Öztürk için toplanmış bulunmaktayız. Ziya Öztürk 1960 yılında Uşak'ta Fadime ve Sabit çiftinin çocukları olarak dünyaya gelmişti. 1977 yılında Uşak Lisesi'nden, 1984 yılında da Samsun Tıp Fakültesinden mezun olmuştu. 1990 yılında dahiliye uzmanlığı ihtisasını İstanbul Eğitim Hastanesi'nde yapmış, gastroenteroloji yan dal ihtisasını Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 1996 yılında tamamlamıştır.
Daha sonra konuşma yapan Medinova Hastanesi Başhekimi Fatih Kahvecioğlu şunları söyledi.
Ziya hocamız, Ziya abimiz tıbbın algoritmalar, moleküller, ileri derece görüntüleme yöntemleriyle yapılmadığı, hastaya dokunularak tedavi edildiği, hastanın birebir hissedilerek tedavi edildiği, hekimliğin sanat olduğu dönemde yapan, hekimliği bu şekilde yapan hekimlik sanatının son temsilcilerinden biriydi. İyi bir hekim, iyi bir insandı ve bize, meslektaşlarına bu konuda lider ve yol gösterici olmuştu. Hastalarından kalan o kısacık zamanda bile elinde kitabıyla yeni bilgilerin peşinde koşan bir bilim aşığıydı. Medinova Hastanesi çalışanları ve hastaları Ziya hocamızı unutmayacaklar, hep hatırlayacaklar.
Törende konuşan Medinova Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Özkan ise çok üzgün olduklarını ifade etti.
Ziya hocamızı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi kendisi hastanemize en uzun süreli hizmet eden hekim arkadaşlarımızdan biriydi. Hastaları olarak, mesai arkadaşları olarak bizler onun sevecen, mütevazi, sakin kişiliğini ve yaptığı hizmetleri hiçbir zaman unutmayacağız.
Onun ani ve çok hızlı gelişen bir süreçte kaybetmemiz bizi çok derinden etkiledi. Gerçekten çok zor bir süreç yaşadık. Tabii bu zor süreci en başta bizlerden ziyade ailesi çok daha fazla hissetti ve yaşadı. Başta sevgili eşi, sevgili çocukları ve tüm ailesine sonsuz sabırlar diliyorum. Hepinize sabırlar diliyorum ve hepimizin başı sağ olsun. Mekanın cennet olsun Ziya Hocam.
Konuşmaların ardından okunan dua ile uzman doktor Ziya Öztürk sonsuzluğa uğurlandı.
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. برحمتك يا أرحم الراحمين.
Uzman doktor Ziya Öztürk'ün cenazesinin Uşak'ta defnedileceği öğrenildi.